Arkadaşlar. Videomuzda sizlere Cyclone Focus 4 4.1.1 Android cihazımızı tanıtacağız. Android cihazımızda eğer ki araçta mevcut sisteminde sesli donanım yoksa bile sesli donanımı aktif etmektedir.
Size yardım edebilir miyim?
Navigasyon,
Navigasyon. Size yardım edebilir miyim?
telefon.
Telefon.
Telefon Bluetooth menüsüne geçtikten sonra Bluetooth menüsünde kayıtlı rehberdeki tüm isimleri sesli komut özelliği ile birlikte kısa yolla arama yapabilirsiniz. Menü tuşuna 8 tane bastığınız zaman sesli komut aktif olmaktadır.
Size yardım edebilir miyim?
Ara Tanju,
Ara Tanju, tamam veya iptal.
İptal. Sesli komutta Cyclone cihazlarımızın tamamında sesli komutlarda telefon kabul veya red yapabildiğiniz gibi tuş üzerinden de direksiyon kumandasında telefon ve kabul red ikonları olmasa bile kodlanabilme imkanı sağlar size.
Ara SLD 04, tamam veya iptal. Süre doldu.
Veya sesli komutla birlikte kabul ve red yapabilirsiniz.
Size yardım edebilir miyim?
DVD,
DVD. Size yardım edebilir miyim?
ekranı kapat.
Kapat.
Ekranı kapatma özelliğiyle birlikte seyir halindeyken DVD veya radyo arka planda çalışır durumdayken sizin sürüş esnasında rahatsız etmemesi açısından kullanışlı bir ikondur.
Size yardım edebilir miyim?
Radyo.
Radyo.
Sokağa fırlayan işte veyahut da saat 10'a doğru sokağa fırlayıp Boğaz'da koşup da beni de görsünler diye bunlar ayrı bir kategori.
Radyo kayıtlı kanalları yine aynı şekilde direksiyon kumandasından da değiştirebilirsiniz ama sesli komuttan da kontrol etme imkanı sağlıyor size.
Ama bizim amacımız bu değil.
Cyclone cihazların tamamında aynı şekilde sesli komutlarda, tüm fonksiyonlarda kontrol edebilme yeteneğine sahip.
Bizim amacımız eklemlerimizi genişletmek, spor yaparak daha ziyade oksijen alarak.
Menü tuşuna yine 8 tane bastığınız zaman <clears throat>
Size yardım edebilir miyim?
100.8,
Süre doldu.
Yüzme havuzları var. Burada muhakkak yüzme fırsatı yaratsak çok yararlı olur.
Size yardım edebilir miyim?
92.7
Yararlı sporlardan biri.
9 2 7 0.
Ben Ortaklık yapar ise Amerikan pazarına da Almanya üzerinden otomatik olarak açılmış olacağız.
gibi komutlarla radyo frekansları, kayıtlı kanalları gezebilirsiniz.
Çok büyük bir kapı açıyorsunuz.
İşte ekran kapatabilirsiniz.
Biz bunu Moda ve Hazır Giyim Federasyonu olarak
Ses aç, ses kıs, telefon arama, rehber üzerindeki kayıtlı telefonları arama gibi tüm sesli komut özelliğini hassas bir şekilde kullanabilirsiniz.
aşağı yukarı 6 ay önce başlattık ve kendimize minik hedefler koyduk. Bir yılda artık 6 tane ortaklık. Biz şu anda onun birkaç tane çalışmasını gerçekleştirmek üzereyiz.
Aynı zamanda aracımızda geri görüş kamerasını destekleme özelliğine sahip.
Altyapısına kadar onun en az 3-4 tane ortaklığımızla ilgili Almanya biliyorsunuz teknik tekstilde oldukça başarılıdır.
Eğer ki araçta park asistan, arka park sensörü gibi özelliklere de sahipse, start stop gibi tamamını destekler.
Evet. Biz ise hazır giyimde çok başarılıyız ve pamuklu grubunda oldukça başarılıyız. Ve baktığımızda 2013 yılında Almanya'nın Türkiye'den ithalatı hazır giyimde %28.
En ufak bir sorun yaşamazsınız. Yine Cyclone 4.4 4.1.1 modelimizde, Focus 4 cihazımızda <clears throat> masa üstünde tüm APK'ları yer değiştirmek kişiselleştirebilirsiniz bunu.
2014'te
YouTube, Google Chrome, Facebook gibi APK'ları aktif edebilirsiniz. Canlı Mobil TV gibi. Aynı zamanda Cyclone Focus 4 cihazımızda Mirrorlink özelliğimiz de mevcuttur. Mirrorlink özelliğinde Android cihazlardan direkt ekran üzerinden kontrol edebilir. Hiç telefona dokunmadan tüm telefon içeriklerini buradan yönetebilirsiniz. iPhone cihazlar, telefonlarda ise sadece görüntüyü aktarırsınız. Kablosuz olarak görüntüyü aktarabilirsiniz. Sesi aktarabilirsiniz ama ekrandan yönetemezsiniz.
Life's a game made for everyone, and love is the prize. So wake me up.
Hey there everyone, welcome back to HD Piano. This is Phil, and today I'm really excited because I'm going to be teaching you how to play Wake Me Up by Avicii.
Çözünürlük kalitesi Cyclone 4.1.1'lerde çok üst bir çözünürlük seviyesine sahiptir.
This was requested by a ton of our subscribers at hdpiano.com, so thanks for the request, guys.
Başka hiçbir modelde, hiçbir markada bu çözünürlükte bulamazsınız.
I had to do it this week. So in this video in particular, we're looking at the verse and the chorus. That's pretty much the whole meat of the song, right? And it's the same piano riff for the whole chorus and the whole verse. That section sounds like this.
Aynı zamanda Google Chrome'u masaüstüne indirip kısa yol olarak buradan tüm internet erişiminizi sağlayabilirsiniz. Maillere bakabilirsiniz.
Okay, that repeats. So let's get started. Let's do the left hand first. Pinky on B, octave below middle C. And then we're going to do thumb on F sharp. So these two notes, this is our first chord, B and F sharp. There are four chords total in this progression.
Buradan kontrol edebilirsiniz. Cyclone cihazlarda aynı zamanda APK güncellemeleri çok basit uygulama seçeneği ile kullanıcısına rahatlık sağlar.
Our second chord, we're going to move down a little bit, pinky on G, thumb on D. G, F. Third chord, we're moving up. Pinky is going to take your thumb's place on this D, thumb's up on an A. So D and A, that's our third chord. And our fourth chord, we're moving down, pinky to a low A, thumb on E. A, E. Okay, so first chord, B and F sharp. Second chord, G and E.
Facebook gibi uygulamamız var.
Third chord, D and A. And our fourth chord is A and E. Okay? 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3.
Bluetooth'ta <clears throat> 2000 kişiye rehber aktarım listesine sahip
Try that with me. 4, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. A little faster now. 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3.
ve kapasitif ekranda en ufak bir donma, kilitlenmek gibi sorunla karşılaşmazsınız.
That's it. That's all there is to it. Let's add the right hand. We're going to hang out just above middle C here on D and F sharp. Guess what?
Canlı TV uygulaması indirerek seyir halinde rahatlıkla televizyon seyretme imkanı sağlar size.
Right hand plays these same notes for every single one of those left hand chords. So, our first chord, second chord, left hand moves down, but right hand stays. Third chord, right hand's the same still, and the fourth chord, same. So let's try playing those together. 4 counts each. Ready? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. A little faster now. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. That's it.
Geri görüş kamerası ile de park esnasında rahat park etmenize yardımcı olur.
Eve dön. Oo.
Yazılım güncelleme ve versiyon yükseltme gibi özelliklere rahatlıkla erişebilirsiniz. Eğer ki güncel yazılımlarda versiyon yükseltme gibi uygulama yapmak isterseniz Cyclone cihazlarımızda rahatlıkla bunları uygulamasını gerçekleştirebilirsiniz. Dil seçeneği ile tüm diller mevcuttur.